Herkese merhaba, ben Doktor Merdan Çelik, medikal estetik hekimiyim. Bugün sizlere dolgulardan bahsedeceğim ve bu dolgularla genel yüz nasıl şekillendirilir ondan birazcık bahsedeceğim. Medikal estetik aslında cerrahi olmayan, non-invazif diye nitelendirdiğimiz, yani girişimsel olmayan ama enjeksiyonla veya daha küçük işlemlerle yüzün şekillendirilmesi, cildin daha sağlıklı bir hale dönüştürülmesi için yaptığımız işlemlere söylenen bir ifadedir. Dolgular, bunların alt başlığı olarak dolgularda neler yaptığımızı söyleyebilirim. Özellikle yüzün değerlendirilmesi yukarıdan başlanarak aşağıya doğru değerlendirilmeli. Bu yukarıdan başlanarak aşağıya doğru değerlendirmek şakaktan itibaren ele alınmalı. Üst yüz diye nitelendirildiğimiz alın bölgesi de bir ihtiyaç var mı, bu belirlenmeli. Orta yüz diye nitelendirdiğimiz şu elmacık kemiğinin üst kısmı ve aynı zamanda jawline diye nitelendirilen şu mandibüler hat, çene ucu ve işte dudak, burun, bunların bütünü değerlendirildikten sonra uygun dolgu maddesiyle işlemlere başlanır. İşleme başlanması ise daha çok yine dediğim gibi değerlendirirken başladığımız nokta olan üstten başlanmalıdır. Eğer alın bölgesinde ciddi anlamda bir çöküntü varsa ve birazcık bombelik vermek istiyorsak alın bölgesine de dolgu yapıyoruz. Tabii ki o dolgu sert bir dolgu olmamalı. Daha sonra şakak bölgesinde boşluk varsa bu boşluğun iyi değerlendirilip ona göre gerekiyorsa o bölgeye de bir miktar dolgu konularak yüzün üst kısmı yukarıya doğru lifting yapılabilir. Daha sonra tekrar bir orta yüz bölgesi değerlendirilmesi yapılabilir. Orta yüz değerlendirilmesi yapılırken de eğer kişinin şu elmacık kemiği diye nitelendirdiğimiz, kendimde gösteriyorum ama bunların görsellerini yine göreceksiniz videomuzda. Orta yüz diye belirlediğimiz şu alanın doldurulması gerekiyor. Bulldog diye nitelendirdiğimiz şuralardaki sarkmaların yukarı doğru toplanması, yüzün daha genç ve daha dinamik bir ifadesinin oluşabilmesi için orta yüzünde mutlaka dolguyla desteklenmesi gerekiyor. Eğer çene hattında bir yuvarlaklık veya bir hat belirsizliği varsa yine aynı şekilde dolguyla bu hattı belirleyebiliyoruz. Jawline hattını belirledikten sonra çene ucunu da düzenledikten sonra burun ucu ve çene ucunun birlikte ele alınıp dudak eğer çok geride kalıyorsa dudağı öne çıkarmak için dudak dolgusu da yapılabilir. Ve belirttiğim gibi yüzü bütün olarak değerlendirip bütün olarak müdahale etmek lazım. Teşekkür ederim.